İlçe Müftüsü Ramazan Avcı, İskenderun'da 8 camimize yeni yapı gerekiyor. 6 Şubat deprem felaketiyle ilçedeki camilerin 18'inin yıkıldığını belirten İskenderun Müftüsü Ramazan Avcı, 4'ünün yerinde yeniden yapılarak hizmete sunulduğunu, bazı camilerin de kurum binalarıyla inşa edileceğini söyledi. İlçe Müftüsü Ramazan Avcı yüzyılın felaketinin can kayıplarıyla birlikte büyük yıkımlara neden olduğu İskenderun'da yıkılan ibadethanelerle ilgili açıklama yaptı.
Tabii 6 Şubat depremi büyük bir felaket, asrın felaketi yaşandı. Bu felakette bizim 18 camimiz yıkıldı. Bunlardan 4 tanesi aynı yerinde yeniden yapılandı. Yeniden yapımı gerçekleşti ve hizmete alındı. Bunların bazıları kurum içerisinde olduğundan dolayı kurum binaları yapıldığında yenisi yapılacak. Ama şu anda ilçemizde 8 tane caminin yapılmasına ihtiyaç duyulmakta. Aynı yerinde yapılmasına ihtiyaç duyulmakta. Bu anlamda hayırsever vatandaşlarımızı İskenderun'da cami yapmaya davet ediyorum. Böyle konularda tamamını yapamasalar bile bir kısmını yapmak isteyen vatandaşlarımızı müftülükle, bizlerle irtibata geçmesini rica ediyorum, istirham ediyorum. Cami yapacak olan vatandaşlarımıza isim hakkı da verilebileceğini söylüyorum. Bununla beraber yaklaşık 23 Kur'an kursumuz az hasarlıydı. Tadilat ve tamirat yapılarak hizmete alındı. Yine 44 tane camimiz az hasarlıydı. Bunların tadilat ve tamiratı yapılarak hizmete alındı. İbadetler devam ediyor. Şu anda küçük çaplı bazı camilerimizin tadilatı, Kur'an kurslarımızın tadilatı devam ediyor. Hafızlık Kur'an kurslarımız tadilat ve tamiratı yapılarak hizmete alındı. Bu işleri yapan kimseler öncelikle devletimizle milletimiz el ele, gönül gönüle, omuz omuza vererek tadilatlar yapıldı, camiler yapılmaya devam ediyor. Ama tekrardan söylemek gerekirse 8 tane camimiz var. Aynı yerinde yapılmaya ihtiyaç var. Ben vatandaşlarımızı, tüm ülke genelindeki, yurt dışındaki, yurt içindeki hayırsever vatandaşlarımızı İskenderun'da cami yapmaya davet ediyorum.